Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve Galatasaray'ı konuşacağız. Hem e, geçtiğimiz maçı konuşacağız hem tabii ki de transfer haberleri de artık yavaş yavaş e, iyice isimler e, ortaya atılmaya başladı. Onlara da değineceğiz, konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Sen de hoş geldin. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel, keyifli yayınlar diliyorum. Umarım izleyicilerimiz açısından, açısından da keyifli yayınlar olur diyelim ve istersen Konyaspor maçıyla bir başlangıç yapalım. Galatasaray ciddi eksikleri olmasına rağmen, zaman zaman sahada belki çok etkili oynayamamasına rağmen, zaman zaman da tabii ki iyi hücumları iyi bitirmesiyle birlikte maçı skor anlamında rahat bir şekilde kazanmış oldu. Sürpriz goller vardı. Yani Abdülkerim'in e, iki golü, yani sürpriz diyebiliriz tabii bir stoperden geldiği için. Onun dışında yine Eyüp Aydın oyuna girdi. İlk dokunuşunda topa bir asist olmuş oldu. Onun açısından da tabii çok özel bir maç olmuş oldu. Yani maçta öne çıkan böyle farklı güzel detaylar vardı. Bunları da konuşalım istiyorum. Senin tabii maçla alakalı şöyle genel bir değerlendirmeni alayım.
Şimdi e, sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Bazı maçlar vardır bir sıfır olsun bizim olsun diye. Bu maç öyle bir maçtı. Hani e, bu kelimeyi çok kullanmak istemiyorum. Çok klişe ama hakikaten yani bir sıfır olsun bizim olsun. Bunu neden söylüyorum? Ya sekiz tane eksik oyuncum var. beş tanesi direkt on birde oynayan oyuncular. Bu sezonun son maçlara baktığın zaman bunların e, hemen hemen Sanchez olsun, son Şampiyonlar Ligi maçına kadar Icardi, Sacha Boey, Lucas Torreira, Bakambu, Hakim Ziyech, hadi Bakambu'yu dışarı, Hakim Ziyech'le beraber beş tane direkt oynayan oyuncu. beş tane direkt on birde oynayan oyuncunuzun sakat, cezalı ve Afrika Uluslararası Kupası'nı düşündüğümüz zaman direkt oynayan sonra sekiz tane eksik var. Kulübeye baktığımız zaman kulübede beş tane genç var, altı tane genç var. E böyle bir ortamda bir sıfır olsun bizim olsun mantıklı. E, maça gelecek olursak ilk yarı bu sezonun en kötü Galatasaray'ını izledim. Ne kadar eksik olursan ol bu kadar kötü oynayamazsın. Ama ikinci yarı biraz toparlanma süreci. Abdülkerim'den şahane bir gol. Ardından bir gol daha kapanış golü. Senin de ifade ettiğin gibi Eyüp Aydın'ın güzel bir ortası. Eyüp Aydın topun başına geldiği zaman tribünlerden bağırıyorlar orada. Sosyal medyada izledim. Abdülkerim'i gör, Abdülkerim'i gör diye. Hakikaten eliyle işaret ediyor. Top oraya gidiyor. Çok güzel bir görüntüydü. Güzel goldü. Yani üç tane gol de güzeldi açıkçası. Ama e, şunu söylemek lazım. Eksikler döndüğü zaman Galatasaray tabii ki daha iyi olmalı, daha iyi oynamalı, daha rahat maç kazanmalı. Şimdi Okan Hoca'nın dünkü oyun planı üzerinden niye onu çıkarttın, niye bunu aldın deme lüksümüz asla yok. Dün kazanılan bir maç var. Ee, yanlışıyla doğrusuyla bile demeye gerek yok. Çünkü kulübesi çok zayıf bir Okan Hoca vardı. doksanıncı dakikaya kadar iki tane oyuncu değişikliği yapabildi. Yani bir Kazımcan'ı bir de Tete'yi. Başka e, hamle yapabilecek bir oyuncusu yoktu.
Sonuçta Galatasaray ezeli rakip Fenerbahçe ile aynı puanla yoluna devam ediyor. Avrupa'da devam ediyor. Dün akşamki galibiyet Galatasaray adına önemli bir galibiyetti. Şimdi akıllar Sivasspor'da, her zaman bir oynanacak maç en önemli maçtır. Sivasspor karşısında Lucas Torreira dönüyor. Ondan sonra Sacha Boey dönüyor. Ee, Icardi olmaz. Sanchez dün akşam ifade etti. Ben e, Sivasspor maçında hocam görev verirse başlarım dedi. Şunu da belirteyim. Dün Nelson sahanın en iyilerinden bir tanesiydi sevgili Murat. Çok çalıştı. Çok top kesti. Hücuma çıktı. Uzun pas attı. Ee, bazı bölümlerde de risk alacağıyla da topu direkt taca attı. Çok akıllı oynadı dün. Yani Sanchez e, şu anda formayı hazır bekliyor ama e, Torreira şeyin de Nelson'un da dün akşamki performansını yaban atmamak lazım. Abdülkerim Bardakçı, Nelson geçen seneki performanslarını bize izlettiler bu maçta.
Evet, hatırlattılar tekrar. Şimdi, e, biraz abi böyle yorumlara da döneceğim birazdan ama, e, öncelikle bu kapakta başlıkta da bir, e, isim yazmıştık, Carlos Soler ismini. Ona değinelim istiyorum. Onun hakkında böyle birkaç cümle edelim. Sonrasında izleyicilerimizin de tabii, e, önemli soruları, yorumları var. Ben şöyle hemen Carlos Soler'le alakalı, e, basında çıkan haberin detaylarını okuyacağım. E, ya öncelikle Galatasaray'ın, e, hani ismi ilk defa anılmıyor. Soler daha önceki dönemlerde de alınmıştı. Paris Saint-Germain forması giyen bir oyuncu. E, bu sezon on dört karşılaşmanın sadece beşinde ilk on birde oynadı Soler. E, hani çok fazla böyle ana planda olan bir isim değil ki Galatasaray'ın da bir orta saha transferi, e, olma ihtimali çok yüksek olduğu için ismi yine öne çıkıyor ve, e, temasa geçildiği haberin detaylarında var ki detay da şu şekilde: ara transfer döneminde kadrosuna takviye yapmak isteyen Galatasaray orta saha için Paris Saint-Germain'den Carlos Soler ve Kulüp Brugge'dan Rafael Onyedika'yı gündemine aldı. İki yıldızın kulüpleriyle temasa geçildi. Detayı bulunuyor. Yani Onyedika ismini yine Futbol Plus ekranlarında, e, öncesinde de konuşmuştuk ki şimdi Beytullah Bey de, e, yorumlarda yazmış Onyedika ne oldu diye. Yani Galatasaray'da abi bir hani orta saha operasyonu sürüyor, devam ediyor. Sol bek için yine benzer bir şey söyleyebiliriz. Az önce bir izleyicimiz forveti sormuştu. Onu da yine sana soracağım. Hani forvetle alakalı yine bir transfer çalışması var mı diye soracağım. Bir de tabii ki dünkü maçı kapatmadan, bitirmeden bir de Ndombele yorumunu rica ediyorum ki şimdi orta saha transferi konuşurken de Ndombele'yi konuşmamak olmaz diye düşünüyorum. Çünkü onun da ciddi bir, e, performans yükselişi var gibi gözüküyor. Özellikle bu son virajda.
Şimdi hepsi birbiriyle bağlantılı. Çok güzel oldu aslında. Yani transfer, orta saha, sol bek, Ndombele. Güzel bir ortaya karışık oldu açıkçası. Yani böyle bir restorana gitseydim şahane bir ortaya karışık olurdu.
Ndombele'yi dün akşam çok beğendim. Yani açıkçası bundan önceki maçlara göre Ndombele'nin dün akşamki performansı oldukça iyiydi. Toplu hücuma çıkarken, rakiple topsuz alanda, toplu oyunla beraberken, e, top çaldığı toplar, ikili mücadeleler, oyuna hızlı e, topu sokuşu. Dün e, maçın, yani gecenin iyilerinden bir tanesi de Ndombele'ydi. Ya fazla değil, daha Karagümrük maçında son maçı Galatasaray veda edecek deniliyordu. Dün akşamki performansından sonra kilo da vermiş. Biraz daha verirse daha iyi olabilir. Ya sonuçta Ndombele kırk milyon euroları görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Eğer birkaç maç daha oynamaya devam ederse böyle e, orta saha transferine gerek duymayabilir. Sergio'nun sakatlığı vardı. Evet, Sergio yok ama orta saha bir tane daha adam alınabilir. on numara mı olur, sekiz numara mı olur? Ama e, dün Ndombele birçok Galatasaraylı futbol sever, tribünlerde izleyenler, maçı T V'de izleyenler beğenmiştir. Ben çünkü beğendim. Okan Hoca da beğenmiştir. Okan Hoca da zaten ifade etti performansını e, beğendiğini ve daha iyi olabileceğini. Şu anda yani bir on gün önce bir ayrılık haberlerini okurken yazan kişiler şimdi Ndombele'nin kalabileceğini e, ifade ediyorlar. Dolayısıyla ben e, yönetimin bu konudaki kararını biraz Okan Hoca'ya da bağlıyorum. Sezon sonuna kadar zaten kiralık e, opsiyon hakkı da var. Ben kalabileceğini düşünüyorum. Transfere geldiğimiz zaman evet, e, Soler önemli bir oyuncu. Real Madrid'de senin de, Paris Saint-Germain'de senin de ifade ettiğin gibi on beş maç beş yüz altmış dakika falan, yani bunun beş tanesi on bir olsa gerileri peyderpey kısa sürelerle.
Evet.
Önemli bir oyuncu. Orta sahada oynayabiliyor. Sağ kanatta oynayabiliyor. on numara oynuyor. Aynı zamanda. Ama Galatasaray'ın önceliği mi dersen bence önceliği değil. Ben her yayında bunu söyleyeceğim. Galatasaray'ın yapacağı ilk transfer sol bek transferi olmalı. Bakın Barış bu hafta cezalı. Oraya tekrardan Kazımcan'ı e, monte etmek zorunda kalacaksınız. Yani Galatasaray eğer şampiyonluk yolunda emin adımlarla devam edecekse, Avrupa'da UEFA Kupası'nı yeniden kazanma e, planı varsa sol bek transfer yapmalı. Şu andaki her bölgenin oyuncusu var. Yani on numara yok diyorsun. Mertens var. Oraya bir şekilde devşirme Kerem'i koyuyorsunuz. Hatta oraya Hakim Ziyech'i de e, bir pozisyonda bir maçta denedi. Ama sol bekiniz sizi Barış yapıyor. Kazımcan. Yani Barış iyi maçlar çıkardı. Dün çok yoruldu mesela. Kart gördü, artık agresifleşmeye başladı. Ben o konuda e, Soler ismine şeyim yok. E, ne derler ona? İtirazım yok. Ama öncelik olmamalı. Paris Saint-Germain'le ikili ilişkiler Galatasaray'ın kulüpsel anlamda, yönetici anlamında düren iyi. Valencia altyapısından çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz. yirmi yedi yaşına geldi zannedersem. yirmi yedi ya da yirmi sekiz yaşında. E, bu transfer e, maliyet açısından bilmiyorum ama Galatasaray'ı eğer maliyet açısından tatmin edecekse, Okan Hoca da istiyorsa olabilir ama ben ilk transferi gerçekten sol bek görmek istiyorum Murat. Yani Galatasaray çünkü Sayın Başkan bizim foto maçın Turkuaz Medya Ödül Töreni'ne geldiği zaman orada da ifade etmişti biliyorsun. Orada da sol bek transferini bitireceklerini ve alternatif isimlerin olduğunu ifade etmişti. Ben onu e, on bir Şubat önümüzdeki üç gün sonra resmi olarak transfer dönemi başlıyor. Orada ben bekliyorum Galatasaray'ın bir sol bek transferini. Totalde de üç transfer bekliyorum ama dört transfer beklemiyorum. Yani Giden olursa belki biraz farklı olabilir ama her halükarda Galatasaray'ın üç transferi yapacağını duydum. Bunların mevkisi bir numarası sol bek olur. Bir orta saha bir forvet mi olur onu bilmiyorum ama e, bir numarada sol bek, iki numarada bir orta saha, üçüncü transfer nereye olur bilmiyorum ama üç tane transfer yapmayı düşünüyor Galatasaray. Planlamasında üç transfer var.
Evet, yani şimdi izleyicimiz de forveti sormuştu abi. Yani bu üç transfer içerisinde aslında biraz forveti de sanki ekleyebiliriz gibi gözüküyor.
Bekleyebiliriz. Afrika Kupası var. Halil e, dünkü performansına baktığımız zaman yani çok fazla top buluş, topla buluşamadı ama topsuz alanlarda da etkili olamadı. Mesela biz Halil'in daha önceki yıllardaki görev yaptığı dönemi hatırlayalım. Kanatta oynayabiliyordu, forvette oynayabiliyordu, top çalıyordu, adam geçebiliyordu. Dün oyunun geneline baktığımız zaman Abdülkerim'in yaptığının yüzde onunu yapmadı yani. Abdülkerim çok daha fazla topla buluştu. Çok daha fazla duran toplardan kendisine alan yarattı. O yüzden e, formayı çok istiyordu. Hatta ben şunu söyleyeyim. Okan Hoca'ya antrenmanlardaki performansı iyiydi. Icardi ve Bakambu'nun yokluğunda orada Barış'ı acaba bir ara düşünür mü gibi olduğu zaman ben o zaman niye buradayım üçüncü forvet olarak diye bir kendi kendine kızan, bir gün önce de e, kıymetli babasının paylaşımı vardı yani Halil Dervişoğlu'nun dönüyor diye. Bu, bu şekilde değil. Golle dönmesi lazımdı. Ben dünkü foto maçta goller Halil'den diye başlık atmıştık mesela yani Halil'in on birde oynadığını öğrendiğimiz zaman. E, olmadı. E, ama bu olmayacak anlamına gelmez. Fakat bir golcü transferi UEFA Lig ve Ziraat Türkiye Kupası maçlarında Icardi'nin de şu anda çok soru vardır. Icardi'nin de ne zaman döneceğini tam olarak bilmediğimiz için. Çünkü bize açıklanan e, raporda çok bir şey yoktu ama dün Okan Hoca'ya baktığımız zaman sadece e, çene ve işte göz altlarından değil o kırık, çatlak, zedelenme, ayaktaki problemin de olduğunu ifade etmişti Okan Hoca. Dinlenmesi gerekiyor dedi. Birkaç maç dinlenecek. Icardi çok önemli bir oyuncu. Icardi geldiği zaman zaten biz Halil'i konuşmayız. Ondan sonra Bakambu e, dönmüş olacak. Ama e, bir tane daha forvet olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok zorlu maçlar olacak. Zorlu bir fikstür olacak bundan sonraki süreçte şampiyonluk yarışında.
Evet, şimdi, e, orta sahayı az önce konuştuk abi aslında ama şimdi iki isim var. Biliyorsun ki Adana Demirspor'la yollar ayrıldı. Yani Ndiaye ve Belhanda ismi böyle ufak ufak gündeme de geliyor.
<laughs>
Yani tam gündeme geliyor da diyemeyeceğim ama hani isimler böyle bir konuşuluyor. Bir havaya atılıyor o isimler. E, Belhanda da dün akşam tribündeydi. Sanırım bir açıklaması da olmuş yani artık maç çıkışında mı oldu? Onu tam ben yakaladım ama evet.
Ben oradaydım. Sana şunu söyleyeyim. Ee, izleyicilerimiz de bilsin. Maç öncesi Belhanda'yı arabada gelirken görünce tam içeri giriyordum. Biraz bekledim. Geldi. Ee, içeri girerken ayaküstü çok kısa sohbet ettik. Galatasaray'a gelmek hedefinde var mı Belhanda? Çünkü ben gerçekten futbolunu da çok severdim. E, röportaj da yaptım. Çok e, değer de verdim bir oyuncudur. Hoş geldin. Beş gittin. Kısa Galatasaray. Galatasaray için hayır, sadece maçı izlemeye geldim.
E, Katar ifadesini kullandı orada. Yani daha önce de medyada çıkmıştı. Ama bu Galatasaray olmayacak anlamına gelmez. Maçtan sonra Okan Hoca'ya soruldu. Okan Hoca da benim gündemimde yok dedi. Belhanda'yı Galatasaray taraftarı seviyor. Galatasaray'da bugünkü orta sahada iş yapar mı dersen, yani oynar mı dersen bana göre oynayabilir. Belhanda çünkü e, çalışkan, istekli olduğu zaman, azimli ve hırslı olduğu zaman takımına maç kazandırabilecek tek başına bir oyuncu. Yani öyle bir oyuncu Galatasaray istemez mi? Bence ister. Okan Hoca tabii şu anda çok sıcak olduğu için, ama ben onu dün akşam içeri girerken bir Katar lafı duydum. Yani kafasında bir Katar'a gitmek var. Ama Galatasaray'la yeni bir öneri, yeni bir sözleşme, yeni bir teklif gelir mi? O gelirse nasıl değerlendirir? Bu tabii transfer sürecinde e, her an her şey olabiliyor. Ben olmaz diyemiyorum. Fakat kendisinin akşam protokol tüpünden arabada e, inip gelirken yapmış olduğum o sohbette kendisi bir Katar sözünü verdi. Hatta bir taraftar sordu orada ben muhabbet ederken Katar'a gidiyor musun diye, sadece Galatasaray'a gelmiyorum deyince Katar'ı onayladı yani.
Ee, abi yanlış hatırlamıyorsam Fatih Terim bu Panathinaikos'ta yaptığı basın toplantısında da yine hocaya sorulmuştu Belhanda yani almayı düşünüyor musunuz gibi. Fatih Terim de galiba böyle bir şey söyledi. Yani sanırım Katar'la anlaştı, bir Katar takımıyla anlaştı gibi bir şey söylemişti sanki ama tabii yani resmi açıklama yapılmadan da net bir şey söyleyemeyiz. Ndiaye'yi de sorayım abi. Ndiaye de benzer bir durumda. Hani bugünkü Galatasaray'ın orta sahasına baktığımızda kısa vadede katkı yapabilecek bir oyuncu gibi gözüküyor açıkçası.
Ya kısa vadede tabii ki doğru. Sonuçta Galatasaray e, yolunu emin adımlarla devam ediyor. Şampiyonluk yarışında var. Tekrar söylüyorum. Sezon başı Avrupa'da yeniden bir kupa hedefiyle yola çıkan Galatasaray vardı. Bugün zaman zaman eleştiriyoruz ama Okan Hoca'yı, yönetimi, Galatasaray'ın şu anda e, ligde ezeli rakibi Fenerbahçe'yle beraber aynı puana sahip. Bir gidip gidi gol farkı var avarajda. Bu e, kapanabilir, tekrar açılabilir. Diğer taraftan UEFA Avrupa Ligi şu anda e, Şubat ayında başlayacak ve siz burada e, baktığınız zaman fikstür olarak da çok Galatasaray'ın lehine olabilecek bir maçlar var. E, böyle bir durumda da Ndiaye gibi bir oyuncuya da gerek duyabilirsiniz ya da daha iyisini alabilirsiniz. Transferlerde o yüzden diyorum Galatasaray'ın net söylüyorum aldığım haber yönetimden üç tane transfer yapacaklar. Okan Hoca'yla istişare yaparak. Bu üç transferin bir tanesi tartışması sol bek. Öbür oyuncunun birisi orta saha olur. Biri de forvet olarak herhalde yayılır diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bu Halil Bakambu, Icardi varsa yeni bir forvete gerek olur mu? Olmaz. Çünkü üçü de varsa, birisi ayrılacaksa forvet olabilir. Diğer taraftan da belki iki orta saha, bir on numara ya da bir altı numara. Çünkü Lucas Torreira'nın sakatlığında, maç eksikliğinde oraya da bir adam gerekiyor. Savunma hattı Kaan Ayhan'ı dün gördük, sağ bekte oynuyor. Biraz daha beklemek lazım ama Ndiaye de Galatasaray'ın beğendiği, Galatasaray'ın para kazandırdığı, Galatasaray'a para kazandıran bir oyuncuydu. Belhanda için yeni söylüyorum. Ben Fatih Hoca'nın söylemini kaçırmışım. Ama dün orada e, Katar ifadesi kendi ağzından çıktı. Yani orada taraftarlarla stada gelirken, ben de orada hatta fotoğraf çekerken öyle bir söylem oldu.
Bekleyelim, görmek lazım. Ben şu anda tekrar Belhanda için kesin yok Katar'a gidiyor diyemem. N D A'de, Belhanda'da dışarıda olduğu sürece, bir yere imza atmadıkları sürece Galatasaray'la konuşulması normal olur diye düşünüyorum.
Evet, şimdi İsmail Demir'in bir Hakim Ziyech sorusu var abi. Onu hemen okuyacağım. Ee, Hakim Ziyech Afrika Kupası'ndan dönecek mi yoksa transferi, e, gelmeden, yani gel, buraya gelmeden transfer olacak mı diye izleyicimiz sormuş.
Şimdi çok net söyleyeyim bunu. Hakim Ziyech için Galatasaray Kulübü'ne gelen resmi bir teklif var mı diye sorduğum zaman yok dediler. Afrika Kupası'ndan direkt gitme ihtimali de yok. Buraya gelecek, hesaplaşacak, transfer olacaksa son güne kadar belki e, idmana çıkacak. Önümüzdeki günlerde transferde giden ve gelenler konusunda bir şey olur, bir hareketlilik olur. Mesela Zaha milli takıma gitmedi. Belki Zaha milli takımda olsaydı Zaha da bu konuda konuşulacaktı. Zaha için de çeşitli teklifler olduğu söyleniyor. Şimdi Nelson'un bu performansıyla tekrardan gündeme geldi. Sacha Boey için sürekli teklif geliyor ama Galatasaray bırakmayı düşünmüyor. Ben Hakim Ziyech konusunda biraz e, tereddütlerim var. Çünkü Hakim Ziyech transferi tamamen Galatasaray'ın elinde olan bir şey değil. Hala çünkü Galatasaray'ın opsiyonunu almış vaziyette Chelsea'den. E, orada da bir görüşmeyi tek taraflı yapılacak. Yani böyle e, milli takımdan hemen bana teklif geldi gidebileceğim diyebileceğim bir şey değil. İngiltere, İstanbul ve e, Güney Afrika'da kupası arasında böyle bir üçgen arasında olacak. Ben onu e, Şubat ayının sonlarına doğru sürebileceğini düşünüyorum yani. Böyle bir milli takımdaki durumu ne olur bilmiyorum. Milli takımın e, puan olarak kimleri yenecek, nereye kadar gidebilecek bilmiyorum ama Galatasaray'daki şu an süreci şu an Galatasaray'dan habersiz ve buraya gelmeden olacağını zannetmiyorum bu transferi.
Evet, yani Ziyech konusu da böyle kısa vadede hani, e, belir, belli olacak bir konu değil gibi gözüküyor. Şimdi evet.
Eklem çok fazla. Çünkü böyle geniş e, baktığı zaman İngiltere boyutu var. Burası var. Futbolcu tarafı var. Menajer tarafı var.
Evet.
Karşı taraf kulübün iki tarafı birden ikna etmesi lazım. Denklemler biraz geniş. Yani geniş olduğu zaman ben de hemen a, milli takımdan imza atıp gidilebilecek bir pozisyonda olduğunu düşünmüyorum yani.
Evet, şimdi abi Onur Sürmelioğlu, e, şöyle bir soru sormuş. Sizce nasıl bir orta saha oyuncusu almalı Galatasaray demiş. Bir de Fatih Altun da demiş ki yaratıcı bir on numara daha iyi olmaz mı? Şimdi burada aslında bu iki sorudan sana şöyle hani ortak bir soru soracağım. İki izleyicinin sorusunu. Yani orta saha transferi olacak gibi gözüküyor ama burada, e, daha önce konuşuyorduk ya işte Torreira'nın yanında oynayacak bir sekiz mi veya bir altı numara alıp Torreira'yı biraz daha mı önde oynatacak, e, Okan Hoca veya bir on numara mı alacak? Hani şu anda bu üç yani altı, sekiz, on hani üçü de biraz soru işareti gibi. Yani üçüne de gelebilir gibi gözüküyor oyuncu. Hani senin burada düşünceni ve veya işte varsa tabii ki farklı bir bilgi onları da rica edeceğim ben. İzleyicilerimiz açısından da böyle bir, e, hani soru var. Yani nereye olacak orta saha transferi? Nasıl bir orta saha oyuncusu?
Vallahi şu andaki Galatasaray'ın kadrosuna baktığımız zaman herkes her yerde oynayabiliyor. İşte Barış Alper Yılmaz'ı koyalım, Kaan'ı koyalım, Kerem Demirbay'ı koyalım.
Kerem Aktürkoğlu'nu solda, sağda, on numarada e, düşünecek olursak birçok futbolcu çok yerinde oynayabiliyor. Halil Dervişoğlu bile mesela dün forvette oynadı ama tam olarak mevkisi santrafor olmayan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet.
Oraya alacağınız oyuncu altıda oynamalı, sekizde oynamalı, hatta onda oynamalı belki. Çünkü ya da tam bir merkez on numara Galatasaray'ın ihtiyacı olan. Şunu da artık dünyada on numara kalmadı. Kaldı. Ben on numara hastasıyım. on numara olacak abi. Ne kadar futbol değişirse değişsin. E, sadece sırtında on numara yazmayacak. on numara görev yapacak orada. Çok e, alacak, verecek, dağıtacak, risk alacak. Yani bizim izlediğimiz Hacı gibi, Alex gibi on numaraların hala olması lazım. Ben on numara olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Mertens'in artık e, yorulduğunu, bazı maçlara çıkaramadığını düşünerek bir on numara olduğunu düşünüyorum. Ama Lucas Torreira'yı da rahatlatacak bir altı sekiz olacağını, olması gerektiğini, hatta altı numara olması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında da başka sol bek zaten. Bu üç tane oyuncu böyle olur diye düşünüyorum. Ama şu andaki mevcut takımda da eksiklere rağmen herkes e, görevini dün baktığı zaman tam olarak yaptı gibi. Gencecik, ben hep söylüyordum. Nerede bu şey diye e, genç oyuncu Eyüp Aydın diye.
Eyüp Aydın.
Eyüp Aydın dün oyuna hemen doksan artı beşte girdi.
Evet.
İlk ortasını yaptı, golünü attı. Beklenti yüksek olan oyunculardan bir tanesi. Çünkü Bayern Münih altyapısı görmüş bir oyuncu. Soğukkanlı. Takım içinde gençlere olan ilgi, takım içinden de artık yavaş yavaş mesela dün oyuna sonradan girdi. Ali Turap baktığın zaman e, genç bir oyuncu. Ondan sonra diğer taraftan Ali Yeşilyurt var. O da aynı şekilde stoper oynuyor. Gençlerden Hamza Akman vardı, Efe Akman vardı. Bunların da zamanı geldiği zaman biraz da alttan takviyeyle e, Galatasaray oraları doldurması lazım. Ama şunu çok net söylüyorum. Galatasaray üç tane transfer yapacaktır. Birisi sol bek, birisi orta saha, belki forvet olabilir ya da orta saha iki tane. Hani mevcut oyuncuların şundan artık Galatasaray taraftarı biraz tedirgin olmasın. Sağ bekin dün akşam üzerinde özel tabii ki. Sağ bekin devşirme, sol bekin devşirme. on numara Mertens'ten sonra devşirmeye döndü. Forvet'in e, tam devşirme. Kerem kendi yerinde oynamadı, sağa geçti. Zaha solda. Hep böyle tam yerlerinde oynamayan oyuncularla e, Galatasaray oynadı. Mesela şeyde Kerem Demirbay geldiği zaman sekiz mi oynarsın, on mu oynarsın diye soruyor hatırlarsak. Hem sekiz oynuyor hem on oynuyor çünkü Almanya'da. Ama burada altı ve sekiz oynuyor. Zaman zaman on numara oynamaya çalıştı. E, bazen kısıtlı kadrolarda bunlar yapılıyor. Ama ben e, dediğim gibi çok yorucu bir sezondan geçti Galatasaray. Çok erken sezonu açtı. Üç tane Şampiyonlar Ligi eleme maçı oynadı. Ardından da baktığın zaman altı tane e, Şampiyonlar Ligi maçı birbirinden zorlu.
Çok zorlu altı maç.
Çok çok ciddi efor sarf etti. Çok ciddi bir süreç geçirdi. Burada yine en az sakatlıkla geçirdi burayı. Icardi dışında Lucas Torreira, Sacha Boey gibi sürekli olan oyuncuların sakatlık yaşamadan bu süreci atlatmaları. Şu anda da bir iki tane takviyeyle ben yeniden Galatasaray'ın sezon başının çok daha üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. Ee, içerideki meseleler her ne kadar konuşulsa da Okan Hoca bu bizi de etkiliyor demiş olsa da bunlar her kulüpte olduğu gibi olacaktır. Maddi sıkıntı bütün kulüplerde var. Ben daha önce ifade ettim. Bu çözülecektir. Sponsorluk olayı vardır, çözülecektir.
Ama dediğim gibi Galatasaray iyi yolda üç transfer yapar ve yoluna emin adımlarla devam eder diye düşünüyorum ben.
Evet, yani, e, birkaç gün kaldı zaten resmi olarak, e, açılmasına transfer döneminin. Açıldıktan sonra daha ciddi, e, isimler, daha ciddi iddialar ortaya atılacaktır diyebiliriz. Abi yayının sonuna geldik aslında. Senin eklemek istediğin farklı detaylar varsa onları da alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz.
Yani e, şu anda sakat oyuncuların bir an önce dönmesi lazım. Milli takımda dönecek olan oyuncular var. Ama Galatasaray dün eksik bile olsa kazanmasını e, bildiğini gösterdi. Bundan sonraki süreçte de zaten Sacha Boey dönüyor. İşte Lucas Torreira dönüyor. Bu iki oyuncu çok çok önemli. Icardi'nin ne zaman döner bilmiyorum. Yine zorlu bir maç, zorlu bir fikstür. Baktığın zaman sezon başından bu tarafa zorluyor. Bundan sonra daha zorlaşacak. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Galatasaray'a başarılar diliyorum. Sakatsız, sorunsuz, sıkıntısız bir e, süreç devam eder inşallah tüm takımlar için.
Evet, yani hafta içi çok zorlu bir Sivas maçı oynayacak abi Galatasaray. Sivas deplasmanı ki orada da Bülent Uygun'la birlikte böyle farklı bir hava oluştu bir anda. Hani gerçekten hiç kolay olmayacak Galatasaray açısından.
Orada da e, evet Servet Hocam'ın iyi bir takım bıraktı. Onu da kutluyorum. Çünkü teknik direktörlük kariyerinde ilk başladığı yerde futbolcu olarak emekleri olan Servet Hoca'nın orada yirmi bir e, puanla galiba bıraktı yanlış hatırlamıyorsam. Genç bir oyuncu İngiltere'ye transfer ettirdi. Onu altyapıdan alıp Yunus Emre'ydi galiba. Oradan üç buçuk milyon euroya İngiltere'ye oyuncu göndermesi. O da kendisi gibi bir stopermiş, sonra orta sahaya almış onu izledikten sonra. E, Bülent Hoca'nın gelmesi, Kayserispor gibi güçlü bir takımdan, yani ligin sağlam takımlarından üç puan almasını bildi ama Bülent Hoca'nın da her fırsatta Servet Çetin Hoca bize çok iyi bir takım bırakmış.
Evet.
Sezon başında çok iyi çalıştırmış. Fizik kondisyon olarak iyi bir hazırlık dönemi geçirmiş diyor. Bunu e, Tudorlu Galatasaray Fatih Terim'e bırakmıştı mesela o sezon başında. İyi çalışacaksınız. Çok koşan takım kazanıyor. Çok mücadele eden takım kazanıyor. E, çok koşan takımlara karşı kaybetmediğiniz zaman zaten e, avantajını görüyorsunuz. Galatasaray bunun dezavantajını Kopenhag maçında gördü. Son finalde en çok sana üç puan gerektiği yerde, üç puan alıp Şampiyonlar Ligi'ne gideceğin yerde e, Kopenhag sizden çok daha iyi fazla koştu. Çok daha fazla top e, pas yaptı ve kazanmasını bildi. E, günümüz futbolunda da çok koşan kazanıyor. Yani düz koşan değil ama çok koşup takım halinde oynayan kazanıyor. Şimdi milli arada oluyordu. Kısa bir antrenmanlar ya da işte kısa bir kamp dönemi oluyordu. Lig arası da olmadı bu sene. O çok çok büyük bir dezavantaj Murat. Yani on günde olsa bir hafta Antalya'ya gidip takımlar bir fizik kondisyon olarak kendini bulabiliyordu. Şimdi bunun da olmaması çok ciddi bir dezavantaj yarattı takımlarda. O yüzden diyorum bu e, şu geçiş süreci, yılbaşı, yeni yıl tatiline gidenler oldu kısa bir geçişte. Ama e, böyle bazı maçlar vardır. bir sıfır olsun bizim olsun'a başlamıştım ya. Bu maçta onlardan bir tanesiydi. Diğer takımlar için de. Çünkü izin, yorucu bir süreç. E, kötü futbola rağmen bir sıfır kazanmak bazen iyi olabiliyor. Dün Galatasaray ilk yarı kötüydü, ikinci yarıydı. üç sıfır kazanmasını bildi. Ama dünkü maç hakikaten bir sıfır olsun bizim olsundu. Sivas'ı sen söyle, bir kez daha söyleyeyim.
Eksi beş, eksi altı derecelerde olacak diye biliyorum. E, bekleyelim bakalım nasıl bir şey çıkacak ama e, Sivas maçı Konyaspor maçından çok daha zor olacak.
Evet, orada da tabii yani özellikle Torreira gibi, Sacha Boey gibi oyuncuların dönüyor olması Galatasaray'a çok ekstra bir güç katacaktır diye, e, düşünüyorum abi. O maçtan önce de yine mutlaka zaten Futbol Plus ekranlarında yayınlarımız olur. Orada da yine o maçı daha detaylı şekilde konuşuruz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum abi detaylı yorumların için. Yine eklemek istediğin bir detay varsa onu alabilirim. Yoksa yayına veda edebilirim.
Ben teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese selamlar, saygılar, iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Evet, Futbol Plus ekranlarında yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Ee, bu yayın bittikten sonra yorumlar kısmına yine kendi sorularınızı yazabilirsiniz, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.